Tek blok hayatta kalıyoruz bölüm altıda mob farmı düzeneği yapacağız. Düzeneği ilk yaptığımız evin üstüne birkaç basamak daha çıkıp bir yol yaptıktan sonra zemini hazırlamış oluyoruz. Zeminin üstüne dört blokluk alan açıp sandıklarımızı yerleştiriyoruz. Sandıkları yerleştirdikten sonra üstlerine huni bağlayıp yarım blok ile kapatıyoruz. Ardından yarım blok boşluk bırakıp yirmi iki blok yukarı çıkıyoruz. yirmi iki blok yukarı çıktıktan sonra her köşeden sekiz blok uzunluğunda yollar yapıyoruz. Yolları tamamladıktan sonra iki blok büyüklüğünde olacak şekilde etrafını çeviriyoruz. Yaptığımız yolları birbiriyle bağlayıp içini dolduruyoruz. Ardından iki blok yüksekliğinde duvar çeviriyoruz. Tuzak kapılarımızı yerleştirip her çukura iki kova su döküyoruz. Ve tavanı komple kapatıyoruz. Yaptığımız düzeneğin daha verimli olması için çatıya meşaleler bırakıyoruz. Oluşturduğumuz odadaki tüm ışık kaynaklarını kaldırıp dışarı çıkıyoruz. Ve mob farmımız hazır. Sizce nasıl oldu? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.